Evet değerli arkadaşlar, şu anda tamamen %100 orijinal efsane bir kurdun yanına giriyoruz.
Önce çakallardan başlıyoruz.
Çakallarla dans edecek kurtla buluşalım abi. Kangalların onunla mücadele etmek için elinden geleni ardına koymadığı hayvan kurt şu anda yanımızdaki kafeste. Şuradaki dişlere bakar mısın? Şu arkadan arkaya doğru dördüncü dişi.
Yan bahçedeki kurt bildiğimiz doğadaki yabani kurt değil mi?
Evet.
Oğlum dur.
Ancak kangallar çok kalabalık olursa zaten o kurt direkt kaçar.
Yani hiç mücadeleye girmez, kaçar diyorsun.
Yok, aynen.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz dağlardan dağlara.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan dağlara. Hadi bir bozkurt yap. Sen bozkurtsun. Kendine gel, bir bozkurt yap.
Yapmasına gerek yok. Kafa çekti zaten.
Aa.
Bazen bazı kişiler diyor ki kangallar zamanında doğal seleksiyonla kurtlarla çiftleşmiş diyenler de var.
Öyle bir evcil bir köpek tüyü gibi yumuşak bir tüy yok. Fırça gibi.
Evet, çok keçe gibi yani, şöyle baktığın zaman çok sert bir yapısı var.
Aynen aynen. Bozkurt adı ne bunun? Herkül gel. Gel buraya Herkül. Gel. Şöyle giriyoruz.
Değerli seyircilerimiz, yanımızda Harun var. Kendisi buradaki yırtıcıların sorumlusu, değil mi?
Evet.
Harun, şu anda bu çakallar neden böyle deli gibi koşturuyorlar sağa sola?
Doğası gereğiyle 8 çiziyorlar bunlar da aynı şekilde kurtlar gibi.
Aa, çok ilginç.
Kurtlar gibi 8 çiziyorlar.
Aynen.
Harun, daha önce kurtların 8 çizdiğini duymuş muydun?
Yok, ilk defa bunu duydum. Harbiden 8 çiziyorlar böyle durdukları yerde. Çok enerjik hayvanlar olduğunu biliyorum. Çünkü şey gibi, köpekler gibi şimdi ağırlıklı olarak leşçiller, yani leşçil derken leşle bile beslenebilen hayvanlar. Doğada bunların asıl avlanma şekilleri diğer avlanmış hayvanların, avlanmayı başarılı bir şekilde yapmış yırtıcıların avladıkları hayvanlara böyle didikleye didikleye ne kopartırsak. Evet.
Kalıntılarını yemek bir yandan da.
Kalıntılar falan da yiyorlar. O yüzden diş yapılarının çok sağlam olduğunu da biliyorum. Kemik bile yiyebilen hayvanlar çünkü bunlar.
Evet, şu anda gördüğümüz kadarıyla da. Ben şeyi merak ediyorum. Acaba çakal hani günlük hayatta bir insana benzetiyorlar ya, hangi özelliğiyle insana benzetiyorlar peki?
Genellikle bunlar arkadan saldırma gibi birden atak yapıyorlar o yüzden.
Yani bunlara arkanı dönmeyecek misin?
He.
Aynen.
O zaman pantolonu yırtıyor.
Sürü halindeyken dönmüyor.
Evet, bunlar sürü halindeyken doğada çakallarla karşılaşırsanız arkanızı dönmeyin.
<laughs> Peki Harun kardeşim, mesela böyle bizzat yakın temasa geçmek istesek agresiflikleri var mı?
Tabii direkt ısırırlar.
Allah Allah.
İnsanlardan genelde korkuyorlar bunlar. Sıkıştığı zaman saldırabilir.
Bu arada dişleri de çok sivri olan hayvanlar.
Bir yandan.
Şimdi size çakallarla ilgili çekilmiş başka videoları da buraya ekleyeceğiz. Çok sivri dişli hayvanlar, köpekgiller familyasının en küçük türlerinden genelde tilkiyle karıştırıldığını biliyoruz.
Tilkiyle çok karıştırılıyor ama tilkiyle çakal arasındaki fark kuyruk yapısı sanırım. Tilkilere göre bir de birazcık kalıplılar. Çok iyiler ya.
8 alanını genişlettiler şu anda. 9'a 11 falan çiziyorlar galiba.
Birden evet, o zaman Alihan çakalların yanında, çakallar böyle enerjisini atarken biz bir yandan bir yan bahçedeki kurdumuzun yanına geçelim. Çünkü Harun yan bahçedeki kurt bildiğimiz doğadaki yabani kurt değil mi?
Evet.
Yani şöyle söyleyebiliriz. Yan kafesteki hayvan çobanların korkulu rüyası, sürülerin kabusu, koyunların kabusu olan, kangalların onunla mücadele etmek için elinden geleni ardına koymadığı hayvan kurt şu anda yanımızdaki kafeste. İsmi neydi?
Herkül.
Wow. Herkül.
Abo.
Herkül yüzüme öksürdü.
Bozkurt adı ne bunun? Herkül gel. Gel buraya Herkül. Gel. Gel oğluş. Benim son hatırladığım Herkül Akif Metin'in kangalıydı. Tamam.
Korkma korkma korkma. Yalıyor sadece.
Dur.
Bırak.
<laughs> Oğlum bir
Anam Aferin. Aferin, aferin, aferin.
He çek çek.
Harun. Şu anda bir bozkurtun patilerini <laughs> tutuyorum Harun.
Yani şöyle özetlemek istiyorum konuyu.
Değerli seyirciler, şu anda
Of, gerçekten zapt edemiyorum.
yani Ala Türkiye YouTube kanalında yaklaşık 25-30 belki 50 videoya yakın hakkında sorular sorduğumuz hayvan şu anda yanımızda.
Gerçekten çok zor. Oğlum. Oğlum bir durur musun?
Harun.
Yani bak sen bozkurtsun. Daha oturaklı olman lazım. Birazcık sakin olman lazım. Oğlum dur. Dur oğlum. Ya Atu Allah aşkına ya. Atu. <laughs> Atu.
Ala Türkiye YouTube kanalında bir 50'ye yakın video kurtlar hakkında bilgiler sorduk.
Yordu.
Kangalla mücadele edebilir mi? Yapısı nasıl? Kaç tane kangal kurtla boğuşabilir? Şu anda bu sorularını sorduğumuz, hakkında efsaneleri dinlediğimiz, bir ayağı buraya değse öbür ayağı buraya değer diye kendisi hakkında bilgiler aldığımız hayvan şu anda yanımızda.
Aynen. Bozkurt olarak adlandırdığımız Anadolu coğrafyasında sıkça rastlayabileceğimiz kurtlar. Ama rastlayabileceğimiz derken öyle ha deyince karşımıza çıkacak hayvanlar değil. Çok uyanıklar çünkü.
Bir diğer ismiyle canavar diyorlar biliyorsun.
Aynen. Canavar mısın sen?
Ağzı. Şimdi Soner biraz daha yaklaş bakalım.
Şimdi...
Gördüğün üzere çok keskin. Şuradaki dişlere bakar mısın? Şu arkadan arkaya doğru dördüncü dişi. Gerçekten çok keskin.
Aa evet. Diyorlar ya kurdu eğitemezsiniz. Kurdu hizaya getiremezsiniz.
İpe sapa gelmiyor şu an.
Kurtların temel özelliği eğitilemez olması ve kendi başına buyruk. Ne istiyorsa onu yapıyor. Zaten tüy yapısından, o tüylerinin sert oluşundan bak şu dokuyu, yani şu dokuyu izleyicilerimiz hissetsinler istiyorum. Öyle bir evcil bir köpek tüyü gibi yumuşak bir tüy yok, fırça gibi.
Evet, çok keçe gibi yani, şöyle baktığın zaman çok sert bir yapısı var.
Aynen aynen.
Ya
Ama burada tabii yavrudan tamamen sizde büyüdüğü için şu an böyle rahatça davranabiliyorum kurda karşı. Bir kangal bu hayvanla boğuşurken, hele ki yaban hayatında idmanlı bir kurtla bir kangal boğuşurken çok zorlanacaktır diye düşünüyorum. Hala tecrübe etmediğim için diyemiyorum ki işte kangal kurdu boğar, kurt kangalı boğar gibi bir şey söyleyemiyorum. Ama gerçekten yapısal olarak çok şey bir hayvan.
peki ben şimdi onunla ilgilenen Harun'a sormak istiyorum bu soruyu. Doğada kangalla kurt mücadele etse kangal kazanır diyorlar.
Kazanamaz, imkansız bir şey. Ancak kangallar çok kalabalık olursa bir tek kurtla şey yaparsa zaten o kurt direkt kaçar.
Yani hiç mücadeleye girmez, kaçar diyorsun.
Yok, aynen. Sürüsüyle beraber gelirlerse zaten o imkansız bir şey diyebiliriz.
Peki yani şimdi kangala baktığımız zaman kangallar kurtlardan böyle biraz daha yapı itibariyle daha böyle ağır sikletler, daha böyle heybetliler. Peki kurt hangi özelliğiyle kangalı yenmiş oluyor?
Kurt atik genelde. Atik olurlar. Dişleri keskindir, sivridir. Bir de çok iyi de taktik kurarlar.
Kurtlar sürüye geldiği zaman kangalları yanıltmak için farklı noktalara, sessiz sessiz farklı noktalara koku bırakıyorlar. O sırada kangallar işte veya kangal veya çoban köpeği işte hangisi ise o kokularla oyalanırken işte dişi ise diş, erkek kokusu, erkekse dişi kokusu sağa sola sürünün her tarafına bırakıyorlar. Ondan sonra köpekler o kokularla oyalanırken bunlar da geliyor sürüden alabildiği kadarını alıyor, telef ettiği kadarını ediyor, gidiyor.
O zaman kurtlar kangallardan biraz daha zekidir diyebilir miyiz?
Evet.
Tabii çok zeki hayvanlar ya.
Planlayarak giriyorlar sürüye.
Ama ben bugün kangallar üzerine birçok videomuzda muhabbetimiz vardı. Bence bugün biraz daha yapısal özelliklerini inceleyelim.
Şimdi bu hayvanın salını bir incelemeni istiyorum.
Şimdi
Şimdi bunu farz edelim ki bu bir Anadolu çoban kurdu.
<laughs> yani bir kere kurtların en genel özelliğini ben kuyruklarının hiçbir şekilde yukarı kalkmaması olarak biliyorum. Çünkü her zaman kendini tehdit altında hissediyor ve hep böyle bir tedirginlik oluyor kurtlarda. O yüzden de kuyrukları hep içeri bakıyor diye biliyorum. Zaten Soner şu an net bir şekilde görüyor. Boynunun biraz uzun olduğunu görüyoruz. Alman kurdu, Belçika kurdu falan denilen o bizim bildiğimiz evcil kurt statüsündeki köpeklerden farklı olarak boynunun çok uzun olduğunu görüyorum. Burnu çok uzun.
Evet, burun uzunluğu da zaten en önemli özelliklerinden bir tanesi. Kulakları her daim dik.
Evet, kulakları her daim dik.
Eminim ki birçok yani uzak bir mesafeden bütün sesleri algılayabilecek bir yapıya sahiptir. Evet değerli seyircilerimiz, şimdi görmüş olduğunuz bu kurdu normalde ay ne kadar tatlı diye yolda görüp sevdiğiniz bir fino köpeği emzirmiş.
<laughs>
Yani gördüğünüz üzere acaba bu sevimliliğini emdiği sütten mi alıyor? Öyle bir şey de söyleyebilir miyiz?
Aynen.
Evet değerli izleyicilerimiz, kucağımızda bir emektar, bir fedakar, bir minnoş görüyoruz. Niye diyeceksiniz? Çünkü Park of İstanbul'un birçok hayvanını, bakın birçok köpeğini demiyorum, birçok hayvanını emziren fedakar anne şu anda kucağımda. Süt annesi diyebiliriz. Hemen yanında gördüğünüz kurt Herkül'ü bebeklik aşamasında emziren anne, hemen kucağımda gördüğünüz Cici yetmiyormuş gibi hemen burada bulunan yaklaşık 10 tane çakalı da yine aynı şekilde bitmeyen sütüyle emziren fedakar bir köpek. Doğada vahşi bir yırtıcı olarak bilinen kurdu emzirdiği yetmiyormuş gibi hemen yanımızdaki çakalları da yine bebeklik döneminde emziren bir köpüş var yanımızda. Kendisini biz çok sevdik. Sizinle de tanıştırdığımız için gayet mutluyuz. Şu anda insanlara gösterdiği ilgiyi bir daha göstermeme durumu var mı?
Yok, şu anlık yok. Zaten hep insanlarla iç içe olduğu için alıştı artık.
Şimdi ben bir de pati yapısını da incelemek istiyorum. Yani Herkül buraya gelirse, Herkül gel buraya.
Şöyle patisini, elini bir tut bakalım.
Evet, bir kurdun şöyle yakından bakacak olursanız aslında bir çoban köpeğinden çok da önemli farklılıklar göstermiyor.
Evet. Farklı. Evet.
İkisi de köpekgiller familyasından. Hani diyorlar ya kurt köpek mi falan diye söyleyenler var.
Peki şey diyenler var. Bazen bazı kişiler diyor ki kangallar zamanında doğal seleksiyonla kurtlarla çiftleşmiş diyenler de var.
Türk çoban köpeklerinin tabi her videomuzda söylüyoruz. Yanlışım varsa da ustalarımız düzeltsin. Benim kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Türk çoban köpekleri doğada kendi kendine doğal seleksiyonla gelişen köpekler olduğu için belki yavrudan bir kurt sürüsüne adapte olmuş bir çoban köpeği, çok küçük yaşında kurt sürüsüne adapte olmuş bir çoban köpeği şans eseri bir kurtla çiftleşmiş olabilir.
Olabilir. Bu konuyla alakalı da bilgisi olanları yorumlardan, o üstadlarımızdan yorumlardan dinlemek istiyoruz.
Aynen. Mesela zamanında bu doğada bu şekilde de gelişmiş olabilir. Evet, Türk çoban köpeklerinin kanında kurt kanı olabilir. Çünkü bunu söyleyen de çok fazla. Hani kurttan gelir falan değil.
Dişlere baksana.
Çünkü şu boyun uzunluğunu ben çoban köpeğine çok benzetemedim. Diyorlar ya işte kangalın burun yapısı kurt gibi olacak falan diye. Şöyle mesela burun yapısına baktığın zaman bunun burnu bir tık daha uzun ama yine kangallara da benziyor.
Dişlerine ne diyeceksin?
Dişler de zaten benzer yapılarda ama şu mevzu var ya, şu diş.
Şuna bakar mısın?
Bu arada elimizi de bir kurdun ağzına sokmuş olalım şöyle.
Evet.
Harun burada alın stopu Harun.
<laughs> Alın stopu.
Şöyle baktığın zaman alın stopuna şöyle
<laughs> Yorumlarımızı ve burada muhabbetlerimizi kesinlikle uzman görüşü olarak değerlendirmeyin. Şahsi fikirlerimi aktarıyorum ben. Sonra demeyin kardeşim bu köpeğin kangalla ne alakası var falan filan diye.
diyeden al.
Ne?
Diyeden al. Diye.
Diyeden sonra ne dedim?
Ne diyeceksen işte.
Şey işte bunu
Kangalla diye. Doğadaki bir bozkurtla Metin 2'den sonra bu kadar yakın <laughs> olmak. Seni kestik biz ya zamanında.
Vallahi zamanında seni biz Metin 2'de oyun oynarken çok kestik.
Vallahi.
Kusura bakma, gel özür dilerim.
Öyle. Oh.
Özür dilerim.
Nane.
Ama senden de güzel itemler düştü biliyor musun?
Vallahi.
Zamanında kılıcı senden düşürdük.
Yaprak hançeri düştü bundan ya bana bir tane.
Buradan kılıç demişken Kurtlar Vadisi'ne dönelim mi muhabbet?
<laughs> Kurtlar Vadisi'ne zaten konumuz bu zaten.
<laughs> Biraz önce bakıcısı şey dedi arkadaşlar. Bunlar dedi kışın bir post daha geçiyormuş üstlerinden değil mi? Yanlış mı anladım? Altından bir kat daha çıkıyormuş ki kışın yeni tüy dönemlerinde daha soğuğa karşı dayanıklı olabilmeleri için.
Harun ben bir de şey soracağım. Uluyor mu bu? Ne zamanları uluyor?
Geceleri genelde.
Geceleri böyle kendi kendine oluyor ha.
Bir ulusana.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Çin'e bedel kırkımız, yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz dağlardan dağlara.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz dağlardan dağlara.
Hani ulumadı?
Bir bozkurt yap bakayım.
Bir bozkurt yap.
Buradan da neydi bizim şeydeki?
Sağ elle. Pardon, sağ elle, solla değil. Hadi bir bozkurt yap. Sen bozkurtsun. Kendine gel, bir bozkurt yap.
Yapmasına gerek yok. Kafa şekli zaten.
Aa.
Aa, lay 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 lay. Soner kaldırıp cımbılları dönene kadar. <laughs>
<laughs> Dur ya, yine bir bozkurt yaptıralım bir dakika.
<laughs> CHP'liyim ben diyormuş ya. <laughs> Bozkurt.
Bunun siyasetle alakası yok.
Şey diyormuş ya ufak gelip. Kılıçdaroğlu aday olmasın. <laughs>
<laughs> Ne oldu? Neye bir şeye alarm verdi?
Evet, bir koku aldı galiba.
Gerçekten sevgili arkadaşlar yine Ala Türkiye YouTube kanalında farklı bir deneyime daha imza attık.
Yine güzel bir deneyim. Ya Harun, her zamanki gibi öncelikle Ala Türkiye'ye teşekkür edesim geldi. Yani bizim oluşumumuz, bizim kurduğumuz bir şey ama yine de ona teşekkür etmek istedim. Çünkü Ala Türkiye sayesinde herkesin dillerden dile konuşarak, birbirlerine söyleyerek, kulaktan kulağa efsaneleştirdiği bir hayvanla bu kadar içli dışlı olabildik. Dolayısıyla ben hem önce Park of İstanbul yönetimine hem de Ala Türkiye YouTube kanalına, yani kendimize, sizlere teşekkür ediyorum.
Ekibimize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Evet.
Anılcan'ı izleyicilerimize yeni yeni tanıştırıyoruz. Anılcan da bizim kamera arkasında elimiz ayağımız, Alihan'ın kardeşi. Anılcan teşekkür ederim.
Efendim, rica ederim, ne demek.
O zaman başla. Yaşasın ırkımız. Arkadaşlar ben bugün bizi burada misafir ettikleri için Park of İstanbul yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bütün Park of İstanbul çalışanlarına, veterinerlerine, bakıcılarını da alkışlıyorum buradan. Gerçekten harika bir ortam var.
Dişleri bile bembeyaz ya.
Dişleri bile bembeyaz harbiden. Hayvanlara gerçekten çok iyi bakılıyor. Buraya geldiğimiz zaman bir hayvanat bahçesi algısının çok dışında bir manzarayla karşılaştık. Sizi de buraya ailenizle, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle Park of İstanbul'da güzel vakit geçirmeye davet ediyoruz. Burada birçok hayvan var. Hatta bazı hayvanlarla temas bile yapabiliyorsunuz. Doğrudan sevebiliyorsunuz. Aslanlar, ayılar, yavru ayılar, yavru kurtlar, bazı maymunlar.
Maymunlar.
Bu da çok keyifli, çok eğlenceli hayvanlarla içli dışlı olmak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda sizlerden gelen videoları ve kamera arkası görüntüleri paylaştığımız Alatube YouTube kanalımız yorumlar kısmında sabitlenmiş olacak.
Yepyeni bir videoda görüşünceye dek herkese keyifli günler, iyi seyirler.
Bay bay. Bay bay. Yaşasın ırkımız.